Mert.
<laughs>
Oğlum.
Bitti.
Geri gidiyorum.
Oğlum kafalayacağım.
Ortadakilere ince kafalama oğlum, kafalama.
Oğlum gidiyorum.
Yanlış yapıyorsun. Öyle git de kafalama oğlum. Hemen kendini bir yere kapat. Ortalarına dalma adamların.
Falçon gidiyorum.
Git aslanım git. Git yiğidim.
Falçon gidiyorum.
Uç oğlum uç.
Uçuyorum.
Uç amına koyayım. Uç oğlum. Seslerim at yarra, adamlar önümüzde. Tahrik yapıyor.
Düşman yerini belli etti.
Alkış sesimiz. Mert o.
O nasıl kayboldu amına koyayım?
Aa, ikisi de onun arasında. İki de o arada. Mert o niye ölmedi?
Şimdi öldü o zaman. İzle.
Aradalar en az 3. Kaçıyor oğlum bunlar. İleride Mert önünde, aynen orada oğlum. Çok yedi benden. Bir daha yedi.
Bitti.
Abi hepsini çaldın ama benim hiç kilim yok.
Çaldın mı?
Vallahi çaldın. Bak 0 kilim var, ben bu şeye bakarım.
Bak bu kuru bir iftira oğlum. Yargıda atmaya hazırım.
Ben değilim oğlum. 0 kilim var ama. Aa, araba bak Mert. Mert gidiyorlar önümüzde.
Hani?
Amına koyduğum önümüzde önümüzde.
Gördüm. Çık yola.
La lavuk nereye gidiyorsun? Hey, orada kimse kalmadı. Hey.
Lan nereye gidiyor bu?
Bir şey yok başka.
Kasıyor Mert. Doğru yoldayız oğlum. Önümüze bak. Aha.
Aha.
Arkadan ses mi aldın?
Lan sol sol sol.
Watch out!
Abi. İstersen de kalalım burada.
Evdeler oğlum. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kafa diyorsun oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Mert teldeler mi oğlum?
Burada.
Watch out!
De.
Gitti mi? Kardeş 0 kill var amına koyayım.
Gerçekten mi? Sür oğlum.
Vallahi 0 kill var.
Oğlum sür. Aha.
Dur götüm AVM yiyordum. Bin bin o şeyde. Uzak fight'a gerek yok. AVM'si var. Bin amına koyayım, uzatma ya.
Arabada M24 yeriz ha.
AVM yedi.
Aa çok yedi lan.
Nerede tam?
Solda.
Watch out!
Aynen sağ kapıdan giriş yap. Gel oğlum.
Mert molotof çektim.
Bekle.
Bu ne oğlum? Sen nereden geldi? Ben sensiz zannettim amına koyayım. Sapsın yine bak.
Gerçekten mi?
Çekelim ya. Oğlum almışlar.
Aa burada bir yerde adamlar.
Senin yüzünden kaçırdık adamı. Aa bu evler zaten.
Ya burada değiller.
Gezelim görelim Mert neredeler.
Bence bunlar farmın içinde.
Bak orada.
Bomba çektim.
Çatıda ben de çektim öyle.
Bir tane daha çektim. Patlatacağım. Bekle.
Atla sen. Biri yatıyor amına koyayım.
Mert bırak lan onu. HS'ydi. Bırak. Bırak Mert, Mert bırak.
Ne? <laughs>
Ya Mert. Ya niye küfür ediyorsun güzel kardeşim?
Oğlum.
Niye küfür ediyorsun?
<laughs>
Ama çocuğu nereden biliyorsun burada olduğumuzu? Arabayla geliyor.
Ama ayak sesi veriyorsun ya.
Amına soktum çocuğu. Yumrukla ananı ırzını sikeyim. Irzını.
Yapma lan oğlum, ananam anam anam, neler duyacağım, neler duyacağım.
Bunun diğeri nerede amına? Araba.
Araba geldi oğlum. Gidiyor oğlum araba. Aa iki araba geldi.
Oy.
Sen ciddi misin kardeş? Benim killer yine gitti mi ya? Abi hemen kill atmışlar ya. Şu killer almadım ya.
Bitti bunlar.
Oğlum şurada var ya.
Hani? Lan nereden atladın?
Watch out!
Ora nere amına?
Naklıyorum naklıyorum kaldırıyorlar, şey açıyorlar ya. Arabayı al arkalarına git oğlum. Ağacın orada bir tane var.
Öyle yapacağım onu.
Ya yine smoklamışlar bak Mert.
Vursana şunu artık amına koyayım. Lan vur şunu lan!
Watch out!
Yedi benden.
Watch out!
Yedi.
Hadi siktirin gidin.
19 kill çocuğu.